Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da Toy Story'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben beş wave'e kadar geldim. Böyle bir ordu kurdum. Kurdum. Roket atar koyuyorum koyuyorum ateş etmiyor hiç. Bu iki seviye, bu üç seviye, bu da iki seviye. Bu taramalıyı suya aldım. Dalgıç koyacağım birazdan şuraya. Burada bomba atar ve iki tane piyade var. Şunları seni şuraya alalım. Adam suyun içine girdi. Adam dünyanın bug'ını bulmuş. Suyun içine girdi. Ha, orada da suyun içine girdi. Yani suyun içine girmeyi galiba çok seviyorsun. Hemen bir tane dalgıç. Buraya bilerek bunu koydum ki şu suyun içine de saldırabilelim. Suyun içine de kalabilelim. Bence bir tane bomba atan. Bomba atan sen de şuradan salla bombaları. Yerin altına girecek. Önemli değil, girsin. Ben ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Geçen videoda yaptığım taktiği yapacağım. Daha doğrusu o ilk videomdu. Değil mi? İlk, ilk videom muydu? Bundan önceki bundan önceki videom muydu? Hatta hatırlamıyorum. Askerleri burada bekleteceğim. En son saldırım geçeceğim. Hem de canları yenileniyor. Şurada iki tane asker suyun altına girmiş. Ama ateş ediyorlar mı? Ediyorlar. Benim umurumda değil. Ateş etsinler yeter. Şunlar çok sıkıntı ya. Şunlar çok fazla geldikleri zaman ölmüyorlar ve canları da çok fazla. Bence bir tane normal. Normal diyorum, taramalı. Taramalı, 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 taramalı. Gel, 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 gel. Bir tane bazuka alıyor acilinden. Hiçbir şey koyamıyoruz. Geçtik. Hemen iki tane adam öldürelim. Bazukalıyı koyalım. Aa, şurada gelişini gördüm. Oluşumu da gördüm bakın. Bir anda oluşuyorlar bunlar. Bunların oluşumunu görebiliyorsunuz. Oğlum kimseyi öldüremiyorsunuz mu siz? Ne beceriksiniz lan? Taramalı öldü mü? Buradaki taramalı ölmüş. Nasıl öldü lan o? Nasıl baş başardınız onu öldürmeyi? Aa, bu da gidecek. Nasıl gidiyorsunuz lan siz? Bazukalı gel suyun içine. Upgrade yapmamız lazım. on iki yıldız. Oğlum şuraya, şuraya da taramalısız olmaz ki şura. Sen öne gelsene ya. Sen öne gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen öne gel.
Sana kim orada kal dedi. Sana şurada git kal dedim. Gel ya gel.
We need you, little one.
Hmm, şimdi bir tane daha taramalı lazım. Şu bomba atar değil mi? Bomba atan değil mi? Aynen bomba atan. Bomba atan yine oraya gelsin. Şuraya bir tane taramalı isteyeceğiz. Yine dalgıç ölmüş. Acil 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 yıldız. Tamam bastık.
Another one is coming.
Suyun içine gel. Başlatın da gelecek. Ben saldırıya geçiyorum.
Kill them all.
Hepsini öldürün diyor Kevin. Bence burada yenmeleri imkansız. Baksanıza. Atan da atanı yapabiliyoruz mu? Yani saldırının da saldırırız. Şunların oluşumunu görmek biraz komik daha doğrusu. Komik ne? Garip. <clears throat> Diğerlerinin niye oluşumunu göremiyoruz mesela? Ve <clears throat> hiçbir şey yok. Hafif hafif oluşuyorlar. Bu ne oğlum, böyle mi yürüyor bu?
Take them all.
Yüzüyor daha doğrusu. Ateş edin diyor Kevin. <clears throat> Abi bu dalga bitmeyecek mi? Öldü.
I was looking for you.
Dur dur dur. Asker var, asker var. Ben de senin askerlerin hepsi öldü. Sıçtık. Öldürün. Sen... Gidiyor bu. Şunu öldürün.
Get out, loser.
Gidiyor bunlar. Oğlum şunu vurun.
Protect the base.
Dur oğlum. Adama dokunamıyorum. O bug'a girdi. O ölecek. Hiç o şeyler olmuyor burada. Abi bunu nasıl öldürüyorlar anlamadım ya. Bu can yeniliyor.
Oh no! I will beat you next time, ugly toys.
Yenilik.
Yani şu dalgıcı koymayacaksın bir kere. Dalgıcı çıkar ya. Atamıyor mu? Böyle kulelerde hata yaptık biz. Roket atar. Çıkardım. Asker kulesi mi top mu? Sağlığı da çıkardım. Şu üçü en iyisi ya. Bak. Şimdi kuleyi şuraya kule diyorum.
Don't shoot into space.
Bunu buraya yerleştireceksin.
That's an order.
Tankı buraya yerleştireceksin.
You must protect.
Geçmelerine izin vermeyeceksin. Tankı upgrade yapacaksın. Buradan geçemezler zaten. En öndeki birliklere odaklansın.
I need you.
Bas bir tane normal asker. Dalgıç çıkarmak istiyordum ben, çıkaramadım. Bu ne oldu? Böyle up yapınca ne oluyor onu çözemiş değilim. Yani ne oluyor ne oluyor?
Protect yourselves.
Bunlar burayı korusunlar. Zaten bunlar yok eder. Şuraya da şuraya da bir kule koyacağım ben. Buraya da bir tane tank koyacağım. Zaten geçilmez o zaman. Askerler de burayı korusun zaten. Geçerlerse askerler indirsin.
How about this?
Dalgıca hiç gerek yok. Bombacıya da gerek yok. Şimdi şuraya bir kule koyacağız. Şuraya da bir kule koyacağız.
Come here.
Buraya da bir kule koyacağız. Buraya da kule koyacağız. Böyle çok güçlüyüz. Gizli. Hmm. İki yapalım. En düşüğü odaklansın. En öndeki de yüksek.
We need you, little one.
<clears throat> Böyle iyiyiz. Yalnız şuraya bir tane daha tank koymamız lazım. Acil, yoksa yenileceğiz. Buradan çok geçiyorlar. Ve tankı da iki üç seviye yapmamız lazım. En az iki yapmamız lazım. Ama üç yaparsak çok iyi olur.
Vurun şunu. Aa doğru. Tank bunları ateş edemiyordu.
Here you are.
Giremezler herhalde. Girdi.
How about this?
Ölme ölme. Kule ateş et. Kule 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 kule. O da öldü ama. Buraya, buradan çok geçiyorlar. Buraya bir tank koyacağız. Upgrade yapamıyorum. Bu zaten full. Şunu upgrade yapmamız lazım. on iki. Hava birliklerine. Kendi en öndeki birliğe odaklan. Şuraya asker yığalım.
We need you, little one.
Oraya taramalı taramalı taramalı. Taramalı kalacağım mı? Heh, tamam kaldı. Sen şurada ortada kal ama. <clears throat> Şunu upgrade yapmamız lazım. on iki yıldıza ihtiyacımız var. Hızlıca öldürün. Bu sularla mı sıkamıyor diyecektim, sıkıyormuş. Bunlar bir tek havaya sıkamıyor tanklar. Ama bombacılar da sıkamıyor. Şey havaya. Bir tek bunlar kule sıkıyor. Seni upgrade ettim. Artık iki seviye tankımız var. Yunuslar çok tehlikeli. Yunuslar galiba ateş etmiyor diye biliyorum.
Protect you.
Şimdi yükseltme kaç? on dört. on dört yıldız biriktirelim hemen. dört yıldız geldi bile. on yıldız kaldı. Şunlar çok tehlikeli. Canlar çok fazla ölmüyorlar. Bunlar çok hızlı. Sadece ördek gelecek galiba. Derken bir tane at geldi. Bir tane daha at geldi. At gelmesin artık. At çok güçlü. Hadi dört yıldız kaldı. Vurun şunu. Dur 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 dur. Taramalı öldür.
I was looking for you.
Taramalı öldür. Diğerlerine de sık taramalı. Sık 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 sık. Taramalı inşallah ölmez. Kule destek ver. Hadi. Taramalı çok güçlü. Tamam. Yine o da öldü.
Geçeceğim direktmen. Yunus mu? Yunuslar zarar veriyor mu? Vermiyor işte. Bunlar zarar veriyor mu? Bunlar üç zarar veriyormuş. Şuna acil yükseltme yapmamız lazım. Hadi. Son iki. Tamam, yükseltme yapıyor. Ölmedi mi lan o ikisi? Yıldız niye gelmiyor bunlardan? Suda mı geliyor sadece yıldız? Yıldız niye gelmiyor? Ya, ya da oyun bug'a mı girdi? Sadece suda mı yıldız geliyor? Yunus çok hızlı. Sadece suda yıldız geliyormuş. Böyle saçmalık mı var ya? Buraya bence bir tane bazuka şart. Buraya bazuka şart. Şu an full kuleler üstüne oynadık.
Come here.
Ama bu da fena bir şey değil yani.
I need you.
<clears throat> Full kuleler de güçlü. Şuradan ve şuradan Yunus gelecek diyor. Şuradan da Yunus gelecek. Sadece suda yıldız gelmesi çok saçma olmuş. Vurun şunu. Tank çok güçlü artık. İki tankta. Yani buradan geçmeleri imkansız. Burada bazuka var. Bu var. Üç seviye tank var. İkili sıkıyor. E bu da sıkıyor. Bu da sıkıyor. Şunu hatta üç seviye yapsak çok güçlü olacak. Vurun vurun vur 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 vur. Bozuk bazuka. Bazukalı vur. Bazukalı arkamdalar. Oho, bazukalı bunları ateş edecek de. A, üçlü bunlar.
Protect the base. Oh, no! I will beat you next time, ugly boys.
Tekledi bu. At tekli, at girdi ve tekledi. Böyle iş mi var? Ha şunu at ya. Bombayıcı, bombayı, bombayıcı at. E ne alacağız? Bunlar var zaten. İki tane piyade alabiliyoruz mu? Kule bence çok güçlü bu kuleler. Dalgıç alacağız mecbur bir tane. Bir tane sniper mı alsam? Sniper uzaktan vurur, indiririm ki. Şu düşmanlar çok sıkıntı ya. Maymuna baksana. Alan hasarı vuruyor ya. Çok sıkıntı bunlar. Bence bizim yaptığımız şey buydu.
I was looking for you.
Hata buydu. Kuleyi buraya koyacağız. Tankı buraya koyacağız.
How about this?
Tankı yine onun yerine bunu üçleyeceğiz.
Bu ne? üç iki diyeceğiz. Arkadaşlar videoyu burada bitirmem lazım. Yoksa bu telefonun şarjı bitecek. Hoşça kalın. İyi seyirler. Ay iyi seyirler diyorum ya. Görüşürüz.